Azat, ben hiçbir şey yapmadım. Günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun Mimi. Ya Mimi'ye bak, Mimi'ye bak. He?
Adı komik.
Ya komik. Bu beyaklar <laughs> yavaş yavaş. Kalkmışlar Mimi ana annen görse ki televizyon izliyor bana kızar. Mimi bakma ya, bakma televizyona bakma ya. Bir de kumanda kendi eline almış. Mimi. Azat abla kızıyor ya Mimi bak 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 nasıl Azat'ın arkasından bakıyor bir bak.
Kızıyor abla.
Seni televizyon meraklısı seni. Annen görsün de bir bana kızsın değil mi? He Mimi?
Bu da yapı.
O da araba sürüyor Azat.
Bu da bir yapı.
O da tamir yapıyor. Azat da tamir yapacak. Ev halkı da daha yatıyor. Bağırarak konuşayım da kalksınlar bana ne. Gideceğiz o bebek görmeye bugün. Kalksınlar öyle bir çay içelim bir tosttan. Çünkü oraya gideceğiz. Good morning Goppiş. Azat bak bak Mirzoş nasıl televizyon izliyor annesi görmesin. <laughs> Hadi bakalım. Kızlar biz kahvaltı yaptık. Ben hemen giyindim. Azat'ı da giydirdim. Kızlar da giyiniyor. Şöyle bebeğe aldıklarımı da size göstereyim. Geçen göstermemiştim. Şöyle bir ceket aldım. Acayip tatlı ya da şöyle bir de yazlık fistan. Giysin farıl farıl bücürük. Bir de şu da çok hoşuma gitti kızlar. Bu da çok tatlıydı ya. Bakın hele bir cepleri de var. Aha, bir tane de şöyle bu fistan. Bunu da dün aldım öyle. Vallahi cep ucuzdu. <laughs> 1.20 miydi 1.30 muydu Havut evde dedim öyle içeride giydirsin annesi, ne yapalım. Heh, şu şekilde alayım götüreyim sevinir yazlık. Heh, şöyle gidek. Hadi Rümeysa ben aşağı ineyim Azat'la. Siz de hemen gelin peşimden. He. Ben aşağı iniyorum. Kızlar da hemen geliyor arkama zaten. Aha, Simiş'i bekliyoruz bak. Ablaları durun şimdi kendime de göstereceğim. Tam yazlık giyindim. Vallahi hava da bugün 20 kaç dereceymiş. Bakın. Şöyle lila <laughs> döşekli basmamı giydim ama gerçekten çok güzel ve rahat. Aslında dur gidiyoruz öyle yaparsan gitmez bekliyoruz şimiş gelsin oğlum. Aslında bir numara daha küçük alsaydım da olurdu ama o zaman şöyle oluyor kızlar, öyle göbeğim şöyle ortaya çıkıyor, sevmiyorum. Yani iyice bir zayıflayana kadar böyle bol kesimler güzel. Hem de rahat. Bakın. Şu şekilde valla çok da güzel 20 euro. Dur ablalarla konuşacağım. Bu arada... Aa, senin şeyin burada. Senin bir şeyin burada Azra. Bak. Hadi onu aç. Kızlar bu arada bakın.
Hı. Rujumun rengi bu. Akşam size gösterecektim, bir türlü gösteremedim. Ama gerçekten çok tatlı bir rengi var. Vallahi gidip aynısından yine alacağım da. Allah seni ne yapmasın Nare. Dudağı eğri boyalanmış yine. Tüh, durun bir kız, çantamda var, azıcık bu kenara da süreyim. <laughs> Vallahi ne güzel rengi, bir de gitmiyor kızlar, kalıcı. Akşam test ettim, içli köfteleri yapana kadar, gece yatana kadar dudağımda durdu ne hikmetse. Demek ki gerçekten silinmiyor. Bu arada botokslarım da hala belli değil. Nereden anlayacağım kız bu botoksun gelip gelmediğini? Ama buralarıma zaten şura oldu da niye hala hareket ediyor. Neyse şişer zar zamanla, daha çok erken. Vallahi ben kendimi niye bu kadar sevdim bugün kız. Lila zaten çok seviyorum, yeşili de çok seviyorum ya. Acayip yakıştı vallahi. Hey. Bunu açayım, dur açma Azat bırakma. Ha açtım. Bir de Esra'nın ailesi de hiçbiri burada yok ya kızlar. Öyle olunca tabii ki kızlarımıza sahip çıkmak lazım. Hani kolu komşuysa, kimsesizse burada, yalnız gurbetteyse he, onlara sahip çıkmak lazım. O yüzden sevinsin dedim, canım benim. Abla olarak, anne olarak görür beni. Çünkü o da çok iyi biri. Türkiye'den yeni gelmişti, yeni gelindi yani. Rümeysa bu eve göçünce o da geldi Rümeysa'ya temizliğe falan yardım etti. Allah razı olsun. Üşenmeden geldi. Orada tanıştık zaten. Dedim Rümeysa'ya ben de yanına gideyim dedim, sevinsin, kimsesi yok burada. O şekil gideceğiz. Bakalım ondan sonra ne yaparız? Hiçbir planımız, bir şeyimiz yok. Göreceğiz gün içerisinde. Farkındaysanız bugün hiç eşarbımla oynamadım. <laughs> Yani tam not aldım. Niye oynamadım? Çünkü bugün düzgün bağladım. <laughs> Gerçek kız hiç ellemedim bugün ha. Neyse hadi gidelim. Durun bir çantamda rujum varsa ben size onun şeyini göstereyim kızlar. Numarasını göstereyim çünkü kesin soracaksınız. Hey. Dur bekliyoruz, kapıyı bekliyoruz. Ha burada kızlar bakın şöyle bir şey. Tamam insan çocuğu, tamam çocuğum yavrum. Hı. Şu kızlar bakın. Şöyle mat. Burada ne yazıyor? Ha şöyle yazıyor. Gördünüz değil mi kızlar? Numara nerede yazıyor size numara? Tıklayın. Heh. Kızlar bu. Resmi çıkıtlayın kendinize bak. Ha, tamam mı? Çıkıtladınız mı? Okey. Ben de şu dudağımın yarısına da süreyim. Bak kızlar ancak kendine hazırlıyor. Hiç demiyorlar ki anne dudağının tarafı bir tarafı eğri. Ben hemen onu düzelttim. Hadi bakalım orada da görüşürüz. Yolda da biraz çekerim artık. Hadi senin ciğerine kurban seni anneannen giyindi, seni bekliyordum aşağıda Mimi. Sen niye şişenle orada? Bakın böyle tatlı tatlış giymiş. Hele bir ayakkabılarını yesinler senin. Heh, hey. <laughs> Ne oluyor böyle? Bak photo shooting yapıyorlar. Azat diyor ki ne oluyor böyle? <laughs> Azat, senin anan çılgın. Ablaların çılgın.
Bu geldi.
Ha vu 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 ses mi geldi? Seni tamirci seni. Adamlar dışarıda odun kesiyor. Adamlar dışarıda odun kesiyor Azat. Odun kesiyorlar, o böyle vu ses yapıyor odunlar. Odunlar böyle vu ses yapıyor.
Geldi.
Ya. Odun kesiyorlar. Odun kesiyorlar Azat. Ya hadi biraz kitap oku.
Onu kesiyor.
Odun kesiyorlar yukarıda. Yukarıdan odun kesiyorlar. Yukarıdan odun kesiyorlar. Sık kızlarıma bak.
Geldi bu.
Ana nasıl tatlı çıkıyor kız Rümeysa. Ben de orada resim çekin kız.
Nerede bu?
Oo, demek ki biz daha yarım saat buradayız.
Anne.
Hey.
Hadi gidelim.
Hadi gidek kızlar, hadi gidek ya. Azat bu yaşta sizin elinizden çekiyor. Bu benim hayalet kızım Simiş. Hiç videolarda çıkmayan.
Gerçekten de hayalet olmuş.
<laughs> Havaya kalkmış gözlükten. Hey.
Anne hadi gidelim.
Hadi gidek yavrum, üşürsünüz kız. Vallahi.
Sen bana poz söylemen lazım.
Simiş'e poz söyle Rümeysa. Simiş hiç böyle medyayla alakası yok. Ha öyle çok güzeldi Simiş, koya kolunu düzeltin, çantan öndeydi. O çok güzel bir pozdu. Ha ha ha. Aferin. Wow. Ha, siz pozları ananıza siz.
Detective.
Azat en sonunda Optis'e bindi. Arkadaşı da gelmiş Ayaz. Değil mi arkadaş? Hı hı. Ekibimiz tamamlandı.
Aynen.
Biz böyle günlük proyuz. Günlük pro. Yarın da yapsak acaba kız çocukları ne zaman şey götürecek? Oynama yerine.
Şu
Oyuncaklı var ya.
aynen oraya.
Mesela diyor hafta içi daha iyi olur. Hafta sonu diyor çok kalabalık olur.
Sakin ol.
He?
Bu hafta burada mısın?
Azat bak Optis'ten gidiyoruz.
Efendim.
Ya bebek kitap okuyor.
Ben seninkini evde unuttum.
Ha, beraber okuyun bebekle. Evet kızlar geldik de maşallah yazdık bebekle bile bir sürü şey hazırlamış ya. Biz dedik sadece bir kahve içip gideceğiz. Şöyle güzel bir sofra, tabakları da nasıl güzelmiş. Tam bana uygun. Ben de vallahi aynı modelden giyinmişim. Zaten ben nereye gitsem oraya uyuyorum otomatik mi? <laughs> Şöyle güzel kısır da yapmış. Bebiş de ağlıyor. Maşallah sesi geliyor. Vallahi poğaçalar yapmış. Maşallah gelin kızımız da hamarat yani. Heh. Ha, çok çok teşekkür ederiz vallahi kızlar. Siz de hiç demiyorsunuz Narin ablanın elinde çiçek niye yok? Vallahi şurada kapıdan içeri girdik, çiçek almayı unutmuşuz Simiş ya. İnsan bir hatırlatır. Vallahi stresten şeye yetişeceğiz diye. Değil mi Azat? Unuttuk ablaya çiçek almayı. Neyse borcumuz olsun. Heh.
Azat, Azat fistanına bak Rümeysa, bir bak bacaklarını görüyor musun?
Azat bebek.
Şu ayaklara bak.
Aynen. Acayip tatlı.
Baba elleri.
Minnacık, minnacık.
Kız Minnak seni böyle görüyorum, Antep'e gidesin var.
Altına <laughs>
Yeni bir tüp bebek. <laughs>
Aynen.
Mesela ciğerine nasıl ballı kokuyor.
Yok ya, oran zaten unutur. Seninki anne babanın gözü daha çok değiyor.
Ama götüne dur şöyle dönerim de önünü götüne.
Bir de şöyle bir şey var.
Kızlar bir de kurdale takmış bu götüyle.
Kalır da öyle Çok şeker.
Aha. Fistanına bak.
Kendine çıkıyor gidiyor.
Azat.
Gibi çok tatlı gibi.
Bebek nasıl tatlı Azat, sabahtan beri ellerine.
Anası
Simiş o nasıl bir çay verme şekli, tepsiyle getirmiş. <laughs> Simiş dersin ki şeyde çaycı.
Mimi seni alan çal.
Alo. Azat anne sana böyle kardeş yapsın mı?
Ne?
Kapının önüne koydu seni alan.
Anne de bize böyle bir tane bebek getirelim mi Antep'ten?
Ben çok hamaratlıyım. O belini kırdı.
He? Antep'ten böyle bebek getirelim mi? Antep'ten böyle bebek getirelim.
Anne yine aynı renk oldu.
Bak getir kız, getir kız.
Yine aynı oldu. Hemen az önce imam böyle olunca
Bir şey söyleyeyim mi?
Getir kız.
O bence çayla alakalı değil.
bana bakıyor.
Getir kız. Alo. Alo bu nasıl fistanlar giymiş.
Yo valla bence normal değil mi renk?
Onu
Aynı.
Allah'ım şunun ellerine bakın.
Tamam
Beşi katı beşi ona kalktı.
Beşiğe mi koyalım bu minnakı?
Ha?
Bunlar valla böyle balkon keyfi yapıyorlar kızlar. Ben de dışarı çıkayım bari. Ana şeysi de ne kadar büyük Rümeysa balkon şey. Aman üşümezler mi kız, hava serinledi Rümeysa.
Biraz sallansınlar gireriz.
He? Uy. Uy, Mimi, uy.
Bak Azad önce korkuyorum dedi, şimdi alıştım.
Her şey sallandı.
Koku bebek.
Bebek korkma şimdi. Bebek sen korkma bebek. Mirzoş da demek dışarı gitmeye
Kopa bibi kopa. Dayak.
Korkmasın mı Mimi?
Aha, Mimi korkma, güzel güzel sallan böyle Mimi.
Mimi de.
Dayıdan senin daha çok öğreneceklerin var.
Saya
Aynen.
Yazık.
Yes.
Hadi bakalım. Biz eve gidiyoruz ve tren bekliyoruz şu an. Tam kadro hazırız herhalde değil mi? Geldiniz mi kız, kalmadınız mı orada bir? <laughs> Azat.
Hepsini tam takır getirdik.
Azat çok tatlıydı bebek.
Dede diye.
Tren geliyor bebiş de bir tatlıydı maşallah, bir tatlıydı. Piş, tren geliyor.
Yatıyor bebek, yatıyor yatıyor yatıyor.
Kara böcük seni. Biraz da naz yapıyor. Hadi bir eve gidelim de. Hani ne yaparız bugün başka Rümeysa?
Bugün sen yine gidip yemek yapacaksın.
Vallahi hiç bilmiyorum. Bana ne yemek ben yapmıyorum ki, çoğu zaman bunlar hazırlıyor. Ben burada şeydeyim, tatildeyim.
Fazla
<laughs> Azat dur. Kızlar <laughs> dönüşte acıktık ve yemek yemeye geldik. Geçen kahvaltıya gelmiştik ya, Mimi de açlıktan önlüğünü yemek üzere. Mimi çorban geliyor. Azat sen ne içeceksin? Çorba mı söyledik sana da? Sen çorba mı içeceksin?
O ne bu?
Ya orada yeme ters bakıyorsun ama sen ona Azat. Sen ona ters bakıyorsun. Şöyle bakacaksın yemeklere Azat. Ha karşı. Ha.
Niye? Ayıp mı?
Ne?
Baba bak çorba acı bu. Bu acı biber Azat.
Ne? Hadi ye.
Ya acı yiyemezsin. O ağzın yanar. Hadi bakalım. Evet kızlar.
Bak annem mantısını karşısına alayım.
<laughs> Azat dur. Dur ben sana vereceğim böyle. Heh.
Anne mantının nerede bumerang?
Dikkat et sıcaksa. Dur. Hı. Simiş bumerang çekecekler.
Benim
Senin yemeğin ya.
Abla verecek, dur.
Bak bak bu da ablanın yemeği Azat.
Benim bu.
Abla bu milenk bu milenk yapacak.
Benim bu.
Hadi herkese afiyet olsun. Şu balı göstererek bari kapanışımı yapayım. Rümeysa şimdi geri giyinemem. Biraz çamaşır neyim vardı kızlar, eve geldik. Yemek yedik işte, acıktıydık. Ondan sonra da geldik buralar neyim toparladık kızlarla. Ben çamaşırlara giriştim. Onlar da evi toparladılar, temizlediler. Düzelttik. Çocuklar da Azat uyudu. Mirzoş da uyumak üzere. Öyle yani aslında biraz da sohbet ederdim sizden de fazla hiç zaman olmadı kızlar ya. Kusura bakmayın. <laughs> Ancak dolaş dolaş dur. Yemin ederim hızlı, o kadar hızlı akıyor ki burada günler. Aha bir dışarı gidiyoruz bir bakıyoruz ki akşam olmuş yine hiçbir şey yapmamışsın. Artık bu arada da Esra'ya da çok teşekkür ediyorum. Bizi çok çok güzel ağırladı. O bebişi olduğu halde eşabım yok ya kendime balı gösteriyorum. <laughs> Sen dedin ya güzel bir şey göster, yerlere hep çekin. <laughs> Bak ne güzel bal var. İşte öyle yani bizi ağırladı. Çok teşekkür ediyoruz. Çok tatlıydı ama bebiş nasıl tatlı Rümeysa. Rümeysa aynı böyle kara böcük gibi küçücük. Öyle de şirin. Azat nasıl seviyor, ellerini öpüyor, bebiş bebiş diyor. Mimiş bile seviyor Rümeysa. Rümeysa, Azat, Mirzoş gidiyor kafasını sürtüyor bebek sevmeye başlıyor. Neyse öyle işte yani. Hadi bakalım sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere diyorum ve kalp kırmıyoruz. Hadi hayırlı geceler. Orada da mı orada mıdır ki bilmiyorum ki, bir bak sen oraya.